Selam arkadaşlar.
Merhabalar.
<laughs> Nişanlım bana makyaj yapacak.
Evet.
Nasıl olacağı konusunda hiçbir fikrim yok. <laughs>
Benim de öyle. Hiç deneyimim de yok. Hiçbir şekilde bilgim de yok.
Kendi bilgisiyle neyi nasıl biliyorsa o şekilde yapacak.
Olmayan bilgim. Buradan bir şey alıyorum, sana uyguluyorum değil mi? Böyle bir adet.
Benim yüzümde nemlendirici var bu arada. Sadece güneş kremiyle nemlendirici var. Tamam, neyden başlaman <laughs> gerektiğini söylemeyeceğim.
Ama elime mesela şunu açıp herhalde açabilirsem. Ha, döndürerek çeviriyormuş. Bak, açmaya çalışıyor değil. Evet, bunun bir sanırsam rimel olduğunu şöyle kaşlara uygulayacağımız bir adet rimel olduğunu anlayabiliyoruz. Gözünü çıkarmazsan <laughs> sevinirim. <laughs> Tamam, sakin oluyoruz. Vay be, güzel geliyormuş kaşa ha.
Kaş değildir.
<laughs>
Hmm. Kirpik <laughs> beni bana unutturdu.
Kirpik. Tam orayı kesiyoruz o zaman.
<laughs>
Evet aşkım, kirpiğine bayağı uygulanması da kolaymış aslında. Hoşuma gitti. <laughs>
Sen de öylesin bence. Gerçi kirpiklerin rimel ihtiyacı yok.
Diyorsun. Süpürge kirpik mi derler.
Evet.
Evet. Annem başta hep küçükken ben süpürge kirpiktim diye severdi. Evet, şu anda ilk darbemizi yanağımıza vurduk. Oldu mu?
Ne oldu herhalde. <laughs>
<laughs> Bunun adı.
Hala.
Eyeliner ha. Böyle bir şeyler çekiyorsun sen, doğru.
Evet, en korktum.
Evet, birazcık şöyle bir boyayalım değil mi?
<laughs>
Bu mu acaba hiç bilmiyorum ama bir açıp bakacağım. Sanırım bu, evet. Evet şimdi. <laughs> Çok azıcık.
O aşkım valla ilk sefere rağmen güzel bence.
Çok azıcık taşma oldu.
Bunu da yap bari. Neyse onu hallederiz.
Gözünün üstüne de şu yaptığım bir şey var ama adı ne? Ve hangisi? Bir bilsem keşke. Ne acaba bu? Bu değildir ya.
<laughs>
Bu, bu değildir yani. Ortalığı mahvetmeyelim. Bence bu değil herhalde. Aşkım. Bu kesin değil canım.
Evet.
Kapa gözünü.
<laughs>
<laughs> Yok ya, bu göze değil ya.
Aşkım onu da kullanma yeri vardır. Onun nereye kullanılabilir?
Muhakkak vardır.
İşte onu da kullanabilirsin.
Ha, şöyle yapayım. <laughs> Biraz da şöyle vurayım. <laughs> Evet. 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 Peki ben bunları yaymak için fırça kullanmak istiyorum.
Harika.
Şunu birazcık yaydıralım. Hmm. Evet. Sanırım bu güzel noktaları kapatan bir şey herhalde.
Güzel noktaları.
<laughs> Güzel bir şekilde noktaları kapatan bir şey.
<laughs>
Hmm, evet evet fena olmadı. Aşkım burnunu da küçük gösterdi. <laughs>
Zaten küçük.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you.
Evet, bu gözün al bence üstüne yakışacak bir renk. Birazcık seni palyaçoya çevirme zamanı. Bu fırçayı kullanmamda sıkıntı olmuyor zaten. Artık olan oldu.
Feda ettim şu an. <laughs>
Artık olan oldu. Kapat gözlerini bakalım. Bayağı bir pudra oldu çünkü. Pudra gibi oldu.
Evet, allığı far olarak.
Ah! <laughs> Allıkmış.
Hatta bunu seninle geçen sefer almadık mı? Ben sana allık rengi beğendirmeye çalışıyorum.
Evet.
Neyse, devam et.
Evet ama ama bence daha güzel oldu.
E, tabii ben de bazen allığı far olarak kullanıyorum.
Hmm. E tamam o zaman bak doğru yap.
<laughs> Tamam o zaman.
Görmüyorum ki. Tamam. All skin types dediği için bunun çok rahat bir şekilde cilde uygulandığını direkt anlayabiliyoruz. <laughs> Dur, heh. Şöyle birazcık kapatalım. Tabii ki buna bir uygun fırçamız da olursa güzel olur.
Sen seç.
Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Bunu yapıyorum ama Tuğçe'nin de benim makyajı hiç sevmediğimi bilir. Gerçekten şu an bana eziyet oluyor.
İntikam bak.
Çünkü hiç sevmiyorum. Yani yapılmasını, makyajı hiç sevmiyorum. O yüzden şu an yapıyor olmak bana eziyet geliyor.
Kendi eliyle beni güzelleştiriyor.
Evet, kabul ediyorum yani. İşte bana güzelleştirmek gibi gelmiyor açıkçası bu makyaj. Ama kendi kaşındı.
Baya baya başarılı oldu.
Hadi bundan sonra makyajlarımızı <laughs> göreceğiz.
Bundan sonra makyajlar bana kaldı. Olur aşkım ya, rujla gözünü sürerim. Ne bileyim, yaparız bir şeyler.
<laughs>
<laughs> Evet, şimdi rujumuz nerede? Şimdi rujlar da o kadar değişik değişik çeşit çeşit şeyler çıkmış ki. Normal bildiğimiz anamızın, babamızın, babamızın diyorum.
Evet.
<laughs> Anamızın <laughs> bir tane kırmızı ruj şeyi olur.
<laughs>
Onu kullanırız yani. Yani bunu kullanıyorsun galiba. Bazen böyle bu tarz böyle bir şey görüyorum. Herhalde bu iş görecek.
Bence de. Ay, dudağım huylandı. <laughs>
<laughs> Dudağım huylandı ne ya? <laughs> Şu an alacağım, hepsini alacağım.
Ağzımı da mal götür orada.
Ama çok yayılmış, ne yapayım? Hı. Kapa bakayım şimdi. Hı. Şimdi oraları birazcık yaydığım için hafif kızardı. Bence kapatmak güzel olacak şu anda.
<laughs> Bir an korktum rimeli öyle olunca.
<laughs> Az önce kullandığım şeyi bulamıyorum yani şu an. <laughs> Bu, bu kadar şeyin içinde. Hmm, birazcık şöyle hafiften tamam. Hı. Onu şu fırçayı kullanmıştım. Şöyle bir. Hı. Şu an gerçekten yapmamdaki e, beni hani rahat yapabilmemdeki en azından şey, resim yapmayı çok sevmem. Gerçekten o yüzden böyle birazcık daha severek yapıyorum. Yoksa makyaj olarak düşünürsem bunu hiç istemem yani yapmayı da yapılmasını da hiç tasvip ettiğim bir şey değil yani. Evet. Orayı toparladık. Bakalım şöyle bir şöyle alalım. Hı. Evet, güzel oldu.
Mesela ben daha başka ne yapıyorum yüzüme bunları sürdükten <laughs> sonra hala
Mesela allık biraz daha böyle kız. Şöyle. Birazcık şöyle. Heh, kızar kızar şöyle.
hala çok gelir.
Oh. <laughs> Heh. Güzel oldu. Tamam. Ay kızardı. <laughs> Çok daha güzel yapacağına emin olduğum için e, şu eyeliner olayını ha, bir düzeltebilirim.
Hem geç üstünden istersen.
Hı, tamam, orası çok güzel oldu. Çevir.
Biraz kibar davranırız bence.
<laughs> Bunlar hep erkek berberlerin işi. Kafanı şöyle çevir. Burayı keseceğim. İndir enseyi alacağım. <laughs> Bunlar hep erkek berberlerinin. Çevir. <laughs>
Ben bir kadınım. <laughs>
Bir tık daha düzeldi.
Evet, ben buradan rock konserine gidiyorum. <laughs>
<laughs> Evet, şu anda ona hazırsın bence de aşkım. Mış. Evet. <laughs> Şöyle bir skin glow dediğim sanırım böyle bir aydın tutuyor, parlatıyor, o tarz bir şey. Bunu da bir yanağa biraz daha şöyle şöyle, şöyle vurdurabilirim diye düşünüyorum ama acaba nasıl olacak hiç bilmiyorum. Risk ediyorum şu anda. Yok ya, böyle beyaz da. Hı, biraz yedirirse. Evet. Ha, bir ışık kattı bak, güzel oldu. Ha, biraz da buraya alayım. Aa, vallahi güzel oldu ha. Bilmiyorum bu amaçla mı kullanıyorsun aşkım ama <laughs> bence bundan sonra böyle kullanmalısın.
Yani doğru gidiyorsun ama bunu ben bununla kullan, pamuklu kullanmıyorum da fırçayla.
He. Fırça.
Neyse artık.
Neyse artık ben böyle kullandım.
Yapacak bir şey yok.
Bunlar da benim dokunuşlarım. <laughs> Evet, güzel parladı ama bak.
Yani.
Bir tane daha vardı orada. Ha, burada.
Şöyle saçım gelmiş.
Ee, ben makyajı yaptıktan sonra yüzünü açması bana çok yardımcı oldun.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ederim aşkım.
Her şey aklıma geldi.
Aşkım ben bir şey fark ettim. Şu kalemi gene alacağım. Ben bunu yapmayı çok sevdim galiba. <laughs> Çünkü çok ortadan başlamışım.
Uzay yoluna doğru.
Böyle bir e, onu düzlemem lazım yani. Bana birazcık dönme şansım var aşkım. Tamam, biraz da eğ kafayı. Hı. Evet. Tamam. Böyle tam ortadan başladığım belli olmayacak şekilde. Böyle kirpikten yola çıkar gibi. Bronzlaştırıcı var galiba burada bir tane. Şöyle. Şimdi bunu yaymak için benim daha geniş fırçaya ihtiyacım olduğunu var dedim ama.
Küçük fırçalara yöneliyorsun. <laughs>
Çünkü korkuyorum. <laughs> Büyük bir hamleyle büyük bir hamleyle daha kötü işler yapabilmek için yapabilmekten korkuyorum yani.
Ya küçük fırçayla.
Evet, birazcık daha alabilirim şimdi. Daha bir özgüven geldi.
Artık Arap bacı, Arap bacıya dönmek gibi.
Yok, çok sevmiyorum. Azıcık daha alacağım şöyle. Yani elimizde başka ne var bilmiyorum. Bunu çok...
Eli sürekli eyeliner'a gidiyor ve bu beni artık korkutuyor.
Evet. <laughs> Aa, burada bir şey varmış.
<laughs>
Ama ne olduğunu bilmediğim bir şey varmış. <laughs> Ne bu? <laughs> Ha, şöyle birazcık parlatıyor bu da. Şey yapıyor. Değil mi? Ama ışık koyuyor bu da. Şöyle bakayım bir.
Hı. Ama bunu ben şunu yaymam lazım sadece ya. Çok parlak şey oldu. Heh. Bununla sana bir şeyler yapayım. Aşkım çok yoğun oldu şu an suratın. Böyle bir şeyler yaptıkça şu an çok güzel ve daha da kötüye gidecek diye korkuyorum açıkçası.
Tamam neyse bitirelim o zaman makyajı.
Bununla ne yapabilirim? Yani daha çok bir şey yapmak istiyor muyum? Evet. <laughs> Çünkü resim yapıyor gibi hissediyorum. Elime de fırçayı aldım şu an, şeyin paletimi aldım. <laughs> Şuraya bir ağaç çizelim. <laughs> Bob amca vardı bir tane T R T ikide. Rahmetli. Ne güzel çizerdi. Şuraya bir ağaç çizelim derdi.
Ama <laughs> benim yüzüm şey değil ama.
Aşkım yardım et bu konuda, ben gerçekten.
Bir tane az önce diyordun ya işte gözün üstüne sen bir şey sürüyorsun, gözün üstüne bir şey sürüyorsun.
Evet işte bu.
Evet yani artık bunu söylemek zorunda kaldım.
<laughs> Tamam o zaman şöyle <laughs> şöyle bakarak hangi rengin güzel gideceği açısından şu hoş olabilir gibi ya. Biraz daha kızarttık ve daha güzel oldu. Bak bakalım şimdi ikisi arasındaki farka.
Evet daha da kötü oldu.
<laughs> O zaman daha da kötüsü geliyor şimdi.
<laughs>
<laughs> Gel bari eşitleyelim ikisini. İkisi de kötü olsun. Ama neden? Ben bu rengi seçtim şimdi. Renk kötü müydü yani?
Genelde pembe tonları hiç tercih etmem.
Etmez misin?
Pardon.
Aa. Ha, bence bundan sonra böyle yap aşkım. Önce böyle pembe bir ton. Üstüne de kahverengi bir ton. Bence böyle çok daha iyi oldu. Bekle şimdi şunu biraz daha şöyle karartalım. Evet arkadaşlar, makyajımı beğendiyseniz beğen butonuna, beğenmediyseniz unlike butonuna.
<laughs> Evet, video kaldırılacak şimdi ben.
<laughs>
Beğenmeyenler beğenenden fazla olacağı için. Neyse canın hatırına beğenelim.
Evet.
<laughs>
İnadına kuaför açmalısın diyorsanız da yoruma yazın lütfen. <laughs> Evet aşkım, şimdi senden doğru bildiğimiz yanlışları
Neyse. Aşkım genel olarak güzel gittin.
öğrenelim.
Yani tabii ki de çünkü sürekli makyajla haşır neşir olamadığın için bazı şeyleri bilememen çok normal. Ama ben bu kadarını bile beklemiyordum. Çok güzel oldu bence.
Ben hiç beklemiyordum bu kadarını gerçekten.
Ben de yani eyeliner'ı
Bak çok daha iyisini çekelim. Şu an bulunduğumuz ortam gereği e, bağdaş kurduğumuz için, işte tam seni karşında göremediğimiz için.
ıslak mendil olsa
Bak şu anda kendin batırıyorsun. Ben hiçbir şey yapmıyorum.
ama uzunluğu bak ama bak şu an sana iyilik yapıyorum.
<laughs> Hı.
Bak mesela şu an eyeliner'ım çok güzel oldu. Ya tamam çok güzel olmadı <laughs> ama yani güzel oldu belki yine.
Bakayım. <laughs> Dur. Karartmışsın birazcık.
Eyeliner çekmesine göre.
Orayı tüm toparlamam lazım. Karartmışsın. Bu muydu deminki? Evet buydu. İşte farı devam ettirip üstünü kapatacaktım. Neyle kapatacağız orayı?
Neyse bence
Ama orası siyah oldu aşkım.
şey kapatıcıyla yapabilirsin.
Bir de kapatıcı hangisiydi onu <laughs> göstersen.
Tamam. Şunu kullan artık. <laughs> Nasıl tedirgin?
Hayır, elime aldığım zaman malzemeyi bakıyorum suratına. Geliyor. <laughs> İşte geliyor. <laughs>
Evet, bence güzel oldu aşkım. Yani hatalar var mıydı? Evet, çok vardı.
İlk yapışım yani.
Fazlasıyla ama.
Ve bir ders almamışım. Bana öncesinde bunu kullan dememişsin.
Evet. Ben bilerek sana söylemedim ki yani gözlemlediğin kadarıyla kendin yap diye, ama bence gayet güzel yaptın.
Tamamen e, tamamen buradan
Tebrik ediyorum. <laughs> Ama bir daha tercih eder miyim? Etmem.
bence etmelisin ama öncesinde öğretmelisin. Bak ben gerçekten bu highlighter işini eminim ki çok daha güzel yapacağımdan ama neyse işte onu.
Eyeliner, eyeliner, eyeliner.
<laughs> Çünkü yani çizimim falan güzeldir, severek yaparım, dikkatli yaparım ama şu anki bulunduğumuz ortamda e, hani açımızı falan ayarlayamadığım için çok fazla güzel çizemedim.
Evet. Evet ama bence güzel oldu. Neyse.
E, peki doğruları bana öğretseydin şimdi.
Eğer <laughs> bebeğim genel olarak doğruydun zaten. Yani bilmesen de olur artık zaten.
<laughs> Gerçi doğru ya, öğrenmemin bir yararı olacağını düşünmüyorum.
Aynen. <laughs> Boş ver. Ya genel olarak doğru şeyler yaptın. Sadece sıralama hatası vardı. Mesela rimeli bunları yapmadan önce sürdün.
Hı hı.
İşte.
İşte ne bileyim bak mesela kremler varmış, onları sürmem lazımmış öncesinde.
Ama evet, yani o kadar da önemli değil. Eğer videonun bu saniyesine kadar gerçekten <laughs> sabırlı izlediyseniz
<laughs> Acaba neler olacak merakıyla.
tebrik ederim. Sizi de tebrik ederim. O zaman biz videoyu bitirelim. Ee, zaten hava kararıyor yavaştan, dışarıda video çekiyoruz şu anda. Hava çok güzel olduğu için.
Evet. Ekim ayındayız artık, kış da gelmek üzere. O yüzden böyle havalar son demlerindeyken bir çimlere atalım kendimizi dedik. Böyle bir etkinlik yaptık. <laughs> Ama ona sildirmeyeceğim.
Aynen.
Onu böyle eve göndereceğim.
Eyvah, görüşmek.
<laughs> Hoşçakalın. Bizden bu kadar.
Kanalımıza abone olmayı, beğen butonuna basmayı, eğer beğenmediyseniz de hiçbir şey yapmamayı unutmayın.
Yorumları çok merak ediyorum. Hoşçakalın.
<laughs> Hoşçakalın.